Vay, Prensesler Balosu. Dört gözle bekliyordum. Girebilir miyim? Sadece prenseslere izin var. Üzülme Ragatha. Sana prenses olmayı öğreteceğim. O zaman iş başına. Tamam. İlk ne yapacağım? Tabii ki duş rutini. Saçımla başla. Bugün daha çok şampuan kullanacağım. <laughs> Duruluyorum. Ah, saçlarım dümdüz oldu. Oldu. Cildimi temizlemek için köpük kullanacağım. Sadece ılık suyla durulayacağım. Aferin, devam edelim. Ay, kusursuz cildimde sivilce olmaz. İşte şimdi oldu. Hmm, en sevdiğim kısım, maske. Bekliyorum. Harika. Mükemmel oldu. Kaşlarımı aldırırsam daha iyi olur. Sağlıklı dişler, güzel gülüşler. Kulak temizliği de tamam. İşte doğal güzellik budur. Balo için makyaj şart. Sağlıklı olmak için hangisini yemeliyim? Doğru cevap C. Biraz pudra yeterli.
Güzel. Hmm, kaşlar renkli olsun. Ruj koleksiyonum. Kırmızı en iyisi. Parlatıcıyla daha da iyi. Biraz allık iyi gider. Göz farı her zaman yakışır. Eyeliner eksik galiba. Klasik. Uzun ve hacimli kirpikler için maskara. Biraz detay. Vay, ışıldayacak. Çok tatlı. Makyajımı sevdim. Sırada ne var? Saç modeli. Saçımı neyle yıkamalıyım? Doğru cevap B. Önce kurutmalıyım. Ve taramalıyım. En iyi saçı seçme zamanı. Bu mu? Bana yakışacağını sanmıyorum. Bu çok sıradan. Hmm, bu bana göre değil. Vay, tam tarzım. Biraz parlak saç spreyi. Muhteşem görünüyor. Sırada gardırop var. Kıyafetlerimizi nasıl temiz tutarız? Doğru cevap B.
Hadi başlayalım. Ah, hayal ettiğim şey bu değildi. Krallar kıskanabilirler. <laughs> Ama olmaz. Fazla renkli olmuş, değil mi? Vay, işte bu harika bir kıyafet. Tam bir prensese benziyorum. Şık ve muhteşem. Sizce de öyle değil mi? Kraliyet ailesinin tırnakları da bakımlı olur. Formda kalmak için ne yapmalıyız? Doğru cevap A. Ellerimi yıkamayı unutmayacağım. Tamam, devam. Tırnak tasarımı için törpüle. Güzel. Takma tırnakları yapıştır. Ee, hangi renk olsun? Hepsi. <laughs> Bence kombinasyon süper. Desenlerle daha da havalı oldu. Evet. Bakın, gayet güzel. Takılar, unutmuşum.
<laughs> Bu neden? Hayır. Kurdeleyle uymuyor. Güzel bir kolye. Çok şirin ve kraliyet havalı. Artık hazırım. Baloya hazırım. Vay, artık geçebilirsin. Herkes bana bakıyor. Sanırım harika bir dönüşüm oldu. Şimdi prenses olmanın ne demek olduğunu anladım. Çok değiştim. Dönüşümümü beğendiniz mi? Ben bayıldım.